Kapatıyorum. Merhabalar. Cemil Meriç Fen Lisesi podcast serisine hepiniz hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Elif Eser. Bugünkü konuğumuz okul müdürümüz Sayın Mustafa Karaaslan. dokuz A sınıfındaki öğrencilerle kendisine sorular yönelteceğiz ve okulumuzla ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ve ben artık sözü öğrencilerime devrediyorum. Evet Umut, başlayalım mı senle?
Evet hocam. Hocam e, ilk öncelikle kendinizden
Tabii ki Umut. Ben altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Elazığ'da doğdum. İlk orta, lise ve üniversite tahsilimi Elazığ'da yaptım. bin dokuz yüz doksan bir yılında girdiğim Fırat Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji bölümünden bin dokuz yüz doksan beş yılında mezun oldum ve aynı tarihte öğretmenlik hayatıma başladım. yirmi altı yıldır e, öğretmenlik mesleğini sürdürmekteyiz. E, bu mesleğin e, on beş yılı bizatihi, e, ilk on beş yılı öğretmenlikle geçti. on bir yıldır da e, farklı kademelerde müdür yardımcısı, müdür baş yardımcısı ve okul müdürü olarak e, idarecilik görevlerinde bulunduk. E, Türkiye'nin farklı bölgelerinde çalışma e, şansımız da oldu. İlk görev yerim Isparta'ydı. E, orada dokuz yıl çalıştım. Daha sonra üç yıl Antalya'da görev yaptım. E, on iki yıl e, memleketimiz dışında çalıştıktan sonra e, on dört yıldır da Elazığ'da e, görev yapmaktayız. Böyle kısaca.
Gayet tecrübeli, gayet tecrübeli, deneyimli bir müdürümüz var gördüğünüz gibi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Pardon, duyduğunuz gibi bizim de <laughs> alışk-, ağız alışkanlığı. Evet, Erva'cığım.
Evet.
Hocam peki okul kadromuzda kaç öğretmen, kaç öğrenci var?
Yani okulumuzda e, önce öğrenci sayısından bahsedeyim. E, toplam beş yüz yirmi bir tane öğrencimiz var şu anda. E, şube bazında da e, toplamda on sekiz şubemiz var. E, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında e, diğer yıllardan daha fazla sayıda e, öğrenci aldık. Bu sene biraz öğrenci sayısı e, genel itibariyle Türkiye genelinde fazla olduğu için normalde biz her sene dört şube alıyorduk. Bu sene altı şube aldık. Sadece bu seneye has. Sene de tekrar dört şube alacağız. Ee, okulumuzda şu anda on sekiz şubemiz var. Ee, ve toplam öğrenci sayımız dediğimiz gibi beş yüz yirmi bir. Öğretmen sayımız e, otuz yedi e, öğretmenimiz var. Bunun otuz beş tanesi bizatihi derse giren öğretmenlerimiz, iki tanesi rehber öğretmenimiz ve e, beş tane idarecimiz, bir müdür, dört müdür yardımcımız bulunmakta okulumuzda. kırk iki kişilik bir eğitim kadromuz var. E, bunun dışında e, işte yardımcı hizmetlerimiz, memurlarımız, e, teknisyenimiz de bulunmakta.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum Erval'cığım.
Hocam diğer soruyu da ben sormak istiyorum. Ee, okulumuza bu sene en son kaç puanla ve kaç yüzdelik dilimle e, öğrenci aldık?
Tabii ki. Bu sene okulumuzun e, taban puanı dört yüz otuzdu. Ancak biz gelen velilerimizin de çoğuna söylüyoruz. Diyoruz ki hani puanı çok dikkate almayın. Çünkü yıllar içerisinde öğrencilerin yaptığı net sayısına göre puanlar da değişiyor. Daha çok yüzdelik dilimi baz alın diyoruz biz. Hatta bizi tercih edecek öğrenciler vesaire sordukları zaman da biz bunları aynı şekilde söylüyoruz. Şimdiye kadar bizim aldığımız yüzdelik dilimlerimiz yüzde üç ile yüzde üç buçuk aralığında hep seyretti. Ee, ama üç buçuğu geçmedi şu ana kadar. En çok zorlanılan yüzdelik dilimimiz üç buçuk oldu. Ee, en sağlam kriter de bu olsa gerek okulumuza yerleşmek için.
Evet, Ceyda bir soru soracak şu anda, hazırlandı herhalde. Ceyda düştü hatta. Peki ben sorayım o zaman onun yerine. E, hocam bizim okulumuzdaki sosyal imkanlar nelerdir?
Yani okulumuzda işin gerçeği e, alan itibariyle çok e, büyük bir alana sahibiz ve aslında e, sosyal imkanlarımız için de e, yapılamayacak e, hiçbir e, sosyal aktivitemiz olmadığını düşünüyorum. Hatta, hatta okul kampüsümüz içerisinde e, çok rahatlıkla e, jogging bile yapılabilir, yürüyüş sporu bile çok rahatlıkla yapılabilir. Hatta okulun etrafında bir tur atıldığı zaman tahminim herhalde bir iki kilometre falan e, yol almış olur diye düşünüyorum.
Evet.
Bu kampüs alanımız geniş olmasından dolayı biz de sosyal aktiviteler anlamında okulumuzu zenginleştirmek için özellikle çaba sarf ediyoruz. Yani yerleşke olarak okulumuzda e, özellikle şu tip e, sosyal aktiviteler için yerlerimiz var. Mesela çok amaçlı salonumuz var, iki yüz kırk seyirci kapasiteli. Yine e, Elazığ'da e, ki en büyük okul içerisinde söylüyorum bunu. E, spor salonuna sahibiz resmi okullar içerisinde. E, kapalı spor salonuna sahibiz. Yine e, suni çim e, futbol sahamız bulunmakta. E, basketbol sahamız bulunmakta. E, ve yine yaklaşık e, iki yıldır çalışmalarını sürdürdüğümüz tasarım becerim atölyeleri çalışmalarımız da bulunmakta. Ama hani e, bu sosyal aktiviteleri biz sadece e, okul dışı kampüs alanlarla sınırlandırmıyoruz. Okul içerisinde de özellikle e, okul içinde ve okul dışı ortamlarda yapılabilecek sosyal aktiviteler de planlıyoruz. Ki e, işte e, projelerimiz var, yine gönüllülük hareketlerimiz var. E, bunlar içerisinde e, bu anlamda okulumuz e, sosyal olarak e, özellikle artarak bir sosyal aktivitesi olan bir okulumuz olarak düşünmekteyiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bizim okulumuz gerçekten fiziki anlamda çok güzel. Bahçesiyle, e, kampüsüyle, spor salonu, yemekhanesi. Gelen öğrenciler çok şanslılar. Şimdiki dokuzlar pek göremediler ama inşallah telafi edeceğiz. Bunların acısını çıkaracağız önümüzdeki yıllarda.
İnşallah.
Evet Emre.
Hocam ben e, bu mezunlarımızın üniversiteye yerleşme oranını soracağım size.
Yani e, üniversitelere yerleşme oranları açısından e, şöyle söyleyebilirim. E, bizim özellikle e, hani okullar arasında şöyle bir e, kıyas vardır. Ben e, işte meslek hayatımın yaklaşık işte e, yirmi yıl civarında hep liselerde çalıştım. Şimdi bazen okullarda yerleştirme oranı yüksektir ama e, işte yerleştirilen bölümlere bakıldığı zaman bu yerleştirilen bölümler çok nitelikli olmayabiliyor. Ee, bizim e, yerleştirme bazında bakmamızda fayda var. Ben biraz sonra size e, birkaç böyle bilgi de vereceğim bununla ilgili olarak. Özellikle üniversitelerimizde, e, pardon öğrencilerimiz çok iyi üniversitelere yerleşmekte. Mesela geçen yılki oranımızı söyleyeyim. Bizim e, geçen yıl e, seksen dört tane öğrencimiz mezun oldu ve bu öğrencilerimizden otuz beş tanesi üniversiteye yerleşti. Hani bu sayı itibariyle yüzde otuz beşe falan tekabül ediyor. Aslında oransal bazda düşükmüş gibi gözüküyor. Ancak e, bu öğrencilerimiz içerisinde e, Türkiye derecesi yapan e, öğrencilerimiz var. E, işte Türkiye üç yüzüncüsü, üç yüzüncümüz var burada. Yine Elazığ e, sayısal ikincimiz bu anlamda. Veya işte Elazığ sayısal üçüncümüz var öğrencilerimiz içerisinde. E, nitelik olarak çok iyi yerlere yerleştiler. Mesela bu otuz beş öğrencinin e, ben e, bu programa çıkmadan önce baktım. yirmi bir tanesi tıp fakültesine yerleşmiş bu öğrencilerimizin. beş tanesi diş hekimliğine yerleşmiş. E, altı tanesi de mühendislik fakültelerine yerleşmiş. Ancak bu mühendislik fakülteleri e, özellikle söyleyeyim, e, ODTÜ, İTÜ, e, Boğaziçi e, gibi e, nitelikli üniversiteler, yerleştikleri üniversiteler. Yani geçen sene yerleşen öğrencilerimizin neredeyse yüzde sekseni çoğu öğrencinin hayallerini süsleyen üniversiteler. Diyeceksiniz ki ya bu oransal bazda çok düşük gibi görünebilir ama e, şöyle bir durum da var. Öğrencilerimiz özellikle e, yerleşme açısından aldıkları puanlara biz baktığımız zaman seksen dört öğrencimizin aslında seksen dörde rahatlıkla dört yıllık fakültelere yerleşebilirler. Ancak öğrencilerimizin gözü yükseklerde olduğu için genellikle bir yıl sonra erteliyorlar. Mesela ben iki bin on dokuz istatistiğini de söyleyeyim. Mesela iki bin on dokuz e, yılında e, yüz öğrenci mezun etmişiz. Bunun yaklaşık e, otuz civarında, otuz beş civarında öğrenci yine üniversiteye girmiş. Ancak e, bu senede iki bin on dokuz yılından kalıp bu sene üniversiteye yerleşen yine otuz beş tane öğrencimiz var. Şimdi bu mantıkla baktığımız zaman üniversiteye yerleşme anlamında nitelikli bir e, yerleşme var öğrencilerimiz arasında. Dediğim gibi hep öğrencilerin hayal ettiği, gitmek istedikleri üniversitelere öğrencilerimiz yerleşiyor. Ben böyle kısa bir e, istatistik de vermiş olayım. Mesela şu ana kadar bizim mezun ettiğimiz öğrencilerimizin E, yüzde elli ikisi, yani her mezun ettiğimiz iki öğrenciden birisi tıp fakültesine gitmiş. E, yüz elli üç tane öğrenci yerleştirmişiz şu ana kadar tıp fakültesine öğrenci. Yine e, öğrencilerimizin yaklaşık yüzde onu diş hekimliği fakültesine yerleşmiş mezun öğrencilerimizin. Bu da şunu e, söylüyor bize. Her on öğrencimizden bir tanesi diş hekimliği fakültesine yerleşmiş. Ve şu ana kadar e, yirmi yedi tane de öğrenci diş hekimliği fakültesine yerleşmiş. E, yine hukuk fakültesine e, yirmi beş tane öğrencimiz yerleşmiş bu süreçte. İnşaat mühendisliğine işte on üç öğrencimiz yerleşmiş. Bilgisayar mühendisliğine dokuz öğrencimiz yerleşmiş. İşte makine mühendisi dokuz, bu şekilde sıralamalar gidiyor. Ben bir de özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Ee, üniversiteler e, çok önemli. Mesela öğrenciler Cemil Meriç Fen Lisesi'ne Elazığ'da kazandıkları zaman çok mutlu oluyorlar. Bu da haklı bir mutluluk. Çünkü ne diyor? Diyor ki ben geleceğimi garantiledim. Artık benim için farklı kapılar açılacak bu anlamda. Aynı şekilde belirli üniversitelerde de kazandıkları zaman öğrenciler bu anlamda kendilerine gelecekte farklı kapılar açılacağını tahmin ediyorlar ki bu tahmin de doğru. Bu anlamda bizim de üniversitelere özellikle yerleştirmelerimiz şu e, sırada en çok e, Fırat Üniversitesi ve İnönü Üniversitesi'nden sonra Hacettepe Üniversitesi üçüncü sırada yerleştirdiğimiz üniversite bu öğrencilerimizin gittiği. Dördüncü sırada Gazi Üniversitesi'ne, beşinci sırada Erciyes, altıncı sırada Ankara Üniversitesi, yedinci sırada dokuz Eylül, daha sonra Orta Doğu Teknik, İstanbul Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi, Marmara Üniversitesi şeklinde böyle gidiyor. Ee, dikkat ederseniz böyle hep öğrencilerin hayal ettikleri, girmek istedikleri e, üniversiteler e, o anlamda seçilmiş oluyor. E, yine şunu da özellikle belirtmek istiyorum. E, toplam istatistik açısından baktığımız zaman da yaklaşık öğrencilerimizin, şu ana kadar mezun olan öğrencilerimizin yüzde yetmişi e, üniversiteye yerleşmiş durumda ve dediğimiz gibi e, özellikle Türkiye'nin gözde üniversitelerinde e, yerleşmiş durumdalar. E, tabii bunu sağlarken aslında e, esas e, durum şundan kaynaklanıyor. E, eğer e, lisede öğrenci kaliteli bir eğitim alırsa, bu anlamda kaliteli eğitim, eğitimin neticesi olarak da iyi bir üniversiteye yerleşmiş oluyor. Bizim de elhamdülillah e, çok kaliteli bir öğretmen kadromuz var ve her sene de kalitesine kalite kattığımız öğrencilerimiz gelmekte. E, bu anlamda da e, kaliteli öğrenci kaliteli öğretmenle buluşunca netice de e, güzel oluyor inşallah o anlamda.
Ben bir soru sormak istiyorum. sekizinci sınıf öğrencilerine ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Tabii ki.
Onlara neler söylemek istersiniz?
Yani sekizinci sınıf öğrencilerine benim özellikle tavsiyem şu. E, ben özellikle ortaokul öğrencileriyle bir araya geldiğim zaman, denk geldiğimiz zaman veya bizim okulu ziyarete geldikleri zaman özellikle kendilerine e, ilk etapta yapabilecekleri en büyük iyiliğin iyi bir e, liseye yerleşmek olduğu. Bu anlamda öğrencilere tavsiyede bulunuyorum. E, ve Cemil Meriç Fen Lisesi de bu anlamda öğrenciler için iyi bir lise. E, iyi bir liseyi kazandıktan sonra öğrenci e, o anlamda geleceğinin büyük bir kısmını garantile, e, garanti altına almış oluyor. Çünkü iyi bir lise demek, e, iyi bir öğretmen kadrosu demek ve aynı zamanda yarıştığınız kişilerin de sizin gibi belli bir hedef kitlesi olan e, öğrenciler demek. Bu anlamda hedefinize çok fazla yaklaşmış oluyorsunuz. Özellikle benim ortaokul öğrencilerine tavsiyem e, bu, e, iyi bir liseye yerleşmek ve e, Elazığ'da da biz e, Cemil Meriç Fen Lisesi olarak e, kalitemizi e, ispatlamışız. Bu anlamda Cemil Meriç Fen Lisesi'nde biz Elazığ'ın en iyi fen lisesi olarak görüyoruz bu anlamda.
Evet Emre, devam edelim. Senin sorun vardı biliyorum. Emre, duyuyor musun bizi? Bu akşam saatlerinde.
Evet hocam.
Evet. Sıradaki sorumuz.
Ee, hoca, hocam ben e, okulumuzun fizik şey okulumuzdaki çalışma ortamını sormak istiyorum. Öğretmenler açısından ya da personel açısından.
Evet. Ee, öğretmen ve personel açısından şöyle, ben şöyle örnek vermiş olayım. Ee, mesela görevlendirme birkaç tane personelimiz var bizim. Ee, okulumuza kadrolu atanmak için e, özellikle çok fazla miktarda e, çaba ve gayretleri var. Hatta biz de e, memnun olduğumuz için biz de onlar için uğraşıyoruz. Bence en iyi kriterlerden birisi budur bu anlamda. E, hatta öğretmenlerimizden de birkaç tane öğretmenimiz bizde görevlendirme olarak çalışmakta. Bu öğretmenlerimize verebileceğimiz en iyi müjde de okulumuzda kadro olarak çalışmak ki öğretmenlerimiz de okulumuzda çalışmaktan e, büyük bir onur, gurur, büyük onur ve gurur duyuyorlar. Burada çalışmak istiyorlar. Çünkü hakikaten öğretmenlerimiz ve personelimiz bu anlamda burada olduğundan dolayı da çok memnunlar. E, bunu da biz kıstas ve kriter olarak arıyoruz. Eğer bir yerde bir personel e, işte tayin e, alıp gitmek istiyorsa, öğretmen tayin alıp gitmek istiyorsa biz kendimizi sorguluyoruz bu anlamda. Ben e, idareci arkadaşlarımızla toplantı yaptığımda da bunu hep söylüyorum. Diyorum ki değerli arkadaşlar, biz şuna dikkat etmeliyiz. Ee, öğretmen arkadaşımız e, burada olduğundan dolayı memnun mu, memnun değil mi? Burada çalışırken e, mutlu oluyor mu, olmuyor mu? Veya bir personel. Eğer biz bunu en üst noktada sağlarsak verimi en üst noktada artırmış oluruz. Ama ta, sadece biz bunu e, öğretmen ve personel boyutunda bakmıyoruz Emre. E, öğrenci boyutunda da bakıyoruz. Çünkü öğrenciler için de orada rahatlı, rahat ve huzur içerisinde çalışma ortamı oluşturması lazım. Biz özellikle şunu söyleyeyim. Geçen sene Bizim üst katta daha önceden kütüphane olarak kullanılan bir alanımız vardı. Bu kütüphanemizi alt kata taşıdık. Orada toplantı salonumuz vardı. Tabii siz dokuzuncu sınıf olduğunuz için e, onları bu sene belki e, okul içerisinde gördünüz. E, üst katımızdaki e, alanımızı e, etüt salonuna dönüştürdük. Özellikle öğrencilerimiz öğlen arası veya ders çıkışlarında çalışabilmeleri için bir ortam oluşturuldu. Bu anlamda mesela on ikinci sınıflarımız çok fazla miktarda buna rağbet gösteriyorlar. Hatta bize çok teşekkür ettiler. E, sessiz, nezih e, ve e, iyi bir ders çalışma ortamı sağladığımız için. Ayrıca kütüphanemiz var. Kütüphanemizde zenginleştirme çalışmalarını devam ediyoruz. Özellikle kütüphanemizde e, öğrencilerin e, kitap yorumu yapabilecekleri, oturup e, satranç oynayabilecekleri, aynı zamanda e, bir kitap kafesi tarzına dönüştürebileceğimiz çalışmalarımız var. İnşallah süreç içerisinde de bunu da sağlayacağız. Öğrencilerimizin bir nevi kitap kafesi de olacak ama hiçbir şekilde sesinden rahatsız olmayacak etüt salonları da olacak. Biz öğrencilerimiz için de uygun çalışma ortamları hazırlıyoruz. Ancak biz sadece çalışmayı ders bazlı düşünmediğimiz için öğrencilerimizin sosyal aktivitelerini rahatlıkla yapabilecekleri, yine bilimsel çalışmalarını yap, rahatlıkla yapabilecekleri alanlar da oluştur, e, oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi özellikle Türkiye'nin geleceğini e, farklı bir yere gittiğini biz görüyoruz. E, dünya da artık bu yöne bakıyor. Dünyada artık bilgi e, direkt işte aktarılır, e, çocuklara da yazılıda sorulur mantığından uzaklaşıyor. Artık e, bilgiyi bilen değil, bilgiyi sorgulayabilen, yorumlayabilen e, bir nesil yetiştirmeye ihtiyacımız var. Bundan dolayı artık e, gençler daha çok araştırmaya, daha çok sorgulamaya e, ve e, araştırdığı şeylerden yeni çıkarımlar bulmaya e, yöneltilmesi gerekiyor. Biz de özellikle e, bu yeni eğitim öğretim tarzını yakalayabilmek adına geçen sene özellikle e, tamamen modernize edilmiş bir e, fizik kim, fizik laboratuvarı ve kimya biyoloji laboratuvarı oluşturduk. Ama biz dedik ki burası fen lisesi, kimya biyoloji laboratuvarı bir arada olamaz. Biyoloji laboratuvarı ile ilgili olarak da çalışmalarımız var. İnşallah yakın zamanda biyoloji laboratuvarını da ayıracağız ve okulumuzda özellikle fizik alanında, kimya alanında ve biyoloji alanında çalışılabilecek laboratuvar oluşturmuş olacağız. Yine e, aslında bu sene e, oluşturduğumuz ama hizmete açamadığımız yine bizim okulumuza özel bir alanımız var. Mesela matematik dersi oluşturduk. Bu sadece bizim okulumuza e, ait bir alan. Çünkü Elazığ'da ben bildiğim kadarıyla liselerde böyle bir derslik yok. Matematik dersi oluşturduk çünkü burası fen lisesi, sayısal ağırlıklı bir lise dedik ve e, bu alanda oluşturduk. Ancak biz sadece öğrencilerimizin sayısal zekasını geliştirmeyle e, kadük kalacaklarını düşündüğümüz için diğer zekalarını da geliştirme açısından E, tasarım beceri atölyeleri üzerinde çalışıyoruz. Orada özellikle kültür atölyemiz olacak. E, herhangi bir dille ilgili öğrenciler çalışmalarını orada yapabilecekler veya bir tiyatro çalışmasını orada yapabilecekler. Yine görsel sanatlar ve müzik atölyemiz var. Orada öğrencilerimiz e, özellikle sanatla ilgili çalışmalar rahatlıkla yapabilecekler ki spor salonumuza daha önce söyledik. Spor faaliyetlerinde yapabilecek rahatlıkla alanları bulunmakta öğrencilerimizin. Biz öğrencilerimizi çok yönlü geliştirerek kendine güvenen, e, bildiğini ifade edebilen, bildiğini yorumlayabilen gençler üretmek, gençler yetiştirmek için e, çalışıp çaba sarf ediyoruz. İnşallah süreç içerisinde de bunları tam anlamıyla iyileştiririz ve e, sizler de mezun olduğunuz zaman hem iyi bir üniversiteyi kazanan hem de kazandığı üniversitede özellikle parmakla gösterilebilecek, kendini rahatlıkla ifade edebilen ve e, örnek gösterebilecek bireyler olarak yetiştirmeyi hedefliyoruz sizleri.
Evet, okulumuzla ilgili gayet güzel bilgiler verdik. Biraz da isterseniz böyle kişisel sorulardan şey yapalım. Sizinle ilgili öğrenmek istedikleri var çünkü öğrencilerimizin merak ettikleri.
Olur, uygundur. Hı.
Evet Umut, sor bakalım.
Hocam e, şimdi fen lisesi denilince aklımıza hemen sayısal bölüm geliyor. E, peki okulumuzda sözel bölüm var mı? E, yani
Okulumuz, okulumuzda sözel bölüm yok Umut. Ancak e, okulumuzda sözelci öğrencilerimiz de var. Mesela iki bin on dokuz e, sözelde Türkiye otuz üçüncüsü ve Elazığ birincisi iki bin on dokuz yılında e, Cemil Meriç Fen Lisesi'nden çıktı. Yani bizim öğrencilerimiz sadece e, sayısal alanda e, yetişmiyor, sözel alanda da yetişiyor. Hadi bu da bunun bir nevi kanıtı. Yine e, yanlış yılını söylüyor olabilirim. iki bin on yedi olabilir. E, emin değilim bunda. Boğaziçi İngilizce öğretmenliğini kazanan e, öğrencimiz vardı yine. E, hani sadece sayısal alanda yetişmediğini e, göstermek anlamında bunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, ayrıca e, geçen senede e, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında özür dilerim. E, eşit ağırlık Elazığ birincisi de yine bizim okulumuz öğrencisi, öğrencisiydi. Bu anlamda e, bizim e, hakikaten öğrencilerimiz sadece sayısal anlamda değil, e, sözel anlamda da iyi yetiştiklerini düşünüyorum. E, hatta bizim e, yirmi beş tane e, mezun olan öğrencilerimizden hukuk fakültesi yerleşen öğrencimiz var. Bu anlamda bu da bunun e, kanıtıdır diyebiliriz yani rahatlıkla.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Umut.
Hocam peki sizi özellikle böyle heyecanlandıran bir olay var mı?
Okul bazında mı diyorsun yoksa genel anlamda mı?
Evet hocam.
Evet. Valla ben e, okulda e, her daim heyecanlıyım diyebilirim. E, niye? E, özellikle bizim öğrencilerimizin e, böyle hanımefendiliğini, beyefendiliğini ve dersle ilgililerini gördükçe, öğretmenlerimizin e, büyük bir kısmının gayret e, keş çalışmalarını görünce e, ben e, hep e, bundan e, heyecan duyuyorum. Hep mutlu oluyorum. E, bu da beni heyecanlandırıyor. En çok heyecanlandıran e, mevzu bu. Onu sormuşsun değil mi e, Ervacığım?
Evet hocam.
Evet. Yani e, yani okulda çalışmak benim için e, hem gurur verici hem de e, hakikaten e, böyle heyecanımızı dipdiri tutuyor diyebilirim yani.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Şunu da özellikle Erva belirtmiş olayım. E, hani e, yirmi altı yıldır e, öğretmenlik yapıyoruz. E, yirmi altı yıllık süreç içerisinde e, bu mesleğin en güzel taraflarından birisi bu. E, hep e, böyle öğrencileriniz e, bu heyecanı hep diri tutuyor bu anlamda. Bu mesleğin bu da e, güzel taraflarından birisi. E, öğrencilerinizle o oluşan psikolojik bağ e, sizin hep heyecanınızı diri tutuyor. E, bu mesleğin en sevilen tarafı, en güzel taraflarından birisi de bu olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet.
Başka soru sorulmaz.
Hocam ben bir soru daha sorabilir miyim?
Tabii ki Umut.
Hocam öğrencileri derse daha çok daha çok böyle e, bağlı tutmak amacıyla yaptığınız etkinlikler bulunuyor mu?
Evet. Şimdi e, ben e, öğretmenlik hayatımda hep şuna inandım. E, öğrenci okulunu severse e, ve öğrenci e, dersten zevk alırsa dinlerken e, hep okulunda kalmak ister, hep dersi dinlemek ister. Yani biz öğretmen arkadaşlarımızla da e, hep istişaremizde e, şunu dikkate alıyoruz. Diyoruz ki öğrenci e, birinci olarak dersini sevsin. E, biz de okul yönetimi olarak okulu sevdirmek için özellikle çaba sarf ediyoruz. Özellikle e, bakın ben e, birkaç şey söyleyeyim ki e, bunu Elif Hanım da biliyor. Sağ olsun onun da çok büyük katkıları oldu bunda. E, mesela biz ilk geldiğimiz zaman e, okulumuzda bir zeka alanı, zeka oyunları alanı oluşturduk. Öğrencilerimiz teneffüslerde orada gidip e, vakit geçiriyorlardı. Ee, yine e, öğrencilerimizin e, özellikle satranç oynayabilmesi için orada satranç masaları da koyduk. Öğrencilerimiz burada vakit geçirsin. Mesela yine okulun sevmesi adına söylüyorum ben. Yine az önce bahsettiğim işte e, kitap kafe tarzı kütüphane. Özellikle bunu oluşturduğumuz zaman öğrencilerimiz burada kalacaklar. Hatta biz diyelim ki saat üçte dersimiz bitiyorsa üçten sonra da orayı açık tutacağız ki öğrencilerimiz kalabilsin.
E, hakeza işte görsel sanatlar atölyemiz, müzik atölyemiz ve spor salonumuzu da saat üçten sonra açık tutarak öğrencilerimizin okulunu sevmesini istiyoruz. Çünkü okul sadece dersin yüklendiği, bilginin yüklendiği e, alan olduğu zaman bir müddet sonra e, öğrenciler bundan sıkılmaya başlıyor. Bunu şöyle örneklendirebiliriz aslında. E, mesela bir insan diyelim ki baklavayı çok seviyor. E, eğer her gün baklava yerse ne yapacaktır? Bir müddet sonra o baklavadan bıkacaktır. Ancak baklava ile birlikte diğer e, yiyecekler de yanında varsa, hatta e, işte her yiyecekten yiyip arada sırada baklava yiyorsa o baklavayı hep severek yiyecektir. İşte ders de böyle. Ders dışı etkinlikler varsa okulda öğrenci okulunu sevecektir, dersi daha çok sevecektir. Biz özellikle bunlara yoğunlaşmaya çalışıyoruz. Ben şunu da özellikle söyleyeyim. E, bu sene pandemi dolayısıyla hani derslerimiz e, hep uzaktan olduğu için sınıflara girme şansımız çok fazla olamadı. Ancak geçen sene ben sınıfa girdiğim zaman inanın öğretmenlerimizin anlattığı derslerden ben bile büyük bir zevk aldım. Mesela e, bir dersimizde öğretmenimize söyledim ben bunu. E, fizik dersiydi yanlış hatırlamıyorsam. Hocam dedim, ben yıllardır fizik dersi görmediğim halde büyük bir zevkle dinledim. O öğretmenin anlatışı e, özellikle öğrencileri çok çok e, çekiyordu. Hatta baktım bütün öğrenciler derste aktif olarak katılıyorlar. Zaten e, derse aktif katılımı sağlayacak öğretmen. Biz de yönetim olarak özellikle okulu ders dışı zamanlarda öğrenci sevebileceği alanlara dönüştürerek eğitim öğretimi kaliteli hale getirmeye çalışıyoruz. Yaptığımız bu Umut'cum.
Hocam aslında biz e, sorularımızı çok hazırlamıştık ama birçok birçoğuna cevap vermiş oldunuz zaten.
Teşekkürler hocam.
O yüzden e, ekstra sormayalım diyoruz onları.
Evet.
E, gayet bilgilendirici olduğunu düşünüyorum ben bu konuşmanın zaten.
Hı.
E, birçok konuda bilgi verdiniz. E, gelecek sekizinci sınıflara, şu anda devam eden öğrencilerimize bizi neden tercih etmeleri gerektiğini bence gayet anlamışlardır.
Evet.
E, gayet açıklayıcı oldu.
Evet.
E, ben katılımınız için size çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, Fadime hocamız da aramızda, ona da teşekkür ediyorum. E, biraz geç katıldı ama e, sağ olsun bizi kırmadı. E, öğrencilerime ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü çok e, şey çalışıyorlar, yani yoğun çalışıyorlar. Benim sayemde biraz yoruluyorlar. Ama zevk alıyorlar diye düşünüyorum bu durumdan. E, size de çok çok teşekkür ediyorum. Okulumuzu tanıtmak adına bence güzel bir e, etkinlik oldu. Umarım dinleyenimiz bol olur. En son kapatırken neler söylemek istersiniz?
İnşallah. Ee, ben Fadime Hanım'a da e, hoş geldin diyorum. Bu arada e, Benim için de e, çok güzel oldu. E, en azından okulumuzla ilgili olarak böyle e, öğrencilerimizi içimize açmış olduk. E, o anlamda e, bu e, yaptığımız projenin e, devamı gelir ve e, hakikaten ben çok faydalı e, özellikle e, etkinlikler yaptığınızı düşünüyorum bu anlamda. E, ben çok memnun oldum. E, özellikle beni de böyle e, konuk ettiğiniz için, biraz özel, biraz genel sorduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize de çok teşekkür ediyorum. Çok zor soru sormadıkları için özellikle sizlere de. E, e, herkese iyi akşamlar diliyorum. Benim için bir zevkti katılmak.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sayın dinleyicilerimiz, hepinize teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere.